Arkadaşlar merhaba. Bu konumuzda sitemizi Google Search Console'a nasıl doğrulatacağımızı size göstereceğim. Öncelikle Google Search Console sitesine giriş yapıyoruz. Ardından şimdi başlaya tıklıyoruz. Şu an benim hesabım açık olduğu için siz hesap bilginizi giriyorsunuz. Ardından alan adınızı buraya yazıyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Burada vermiş olduğu kodu kopyala diyorsunuz. Ardından cPanel'e giriş yapıyoruz. Etki alanları altında Zone Editor'a tıklıyoruz. Sitemizin ismi çıktı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buraya yönete tıklıyoruz burada. Kayıt ekleni buradan ADD Text Record, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Buraya kendi sitemizin ismini giriyoruz. Www olmadan başında. Ardından burayı ellemiyoruz. TXT dosyası oluyor. Buraya doğrulama kodunu giriyoruz arkadaşlar. Kayıt ekleye tıklıyoruz. Kayıt ekleye tıkladıktan sonra karşımıza başarılı bir şekilde sağ tarafta başarılı bir şekilde kayıt eklenmiştir diye bir uyarı gelecek arkadaşlar. Ardından Google Search Console'a giriyoruz. Doğrulaya tıklıyoruz ve sitemiz doğrulanıyor. Şu anda sitemiz bizim farklı bir mail hesabına doğrulandığı için şu anda doğrula desem bile hata verecek. Siz bu işlemleri yaptığınız takdirde siteniz doğrulanacak arkadaşlar. Konumuz daha önceki konumuzda da biz bunu görsel olarak anlattık. Hani videodan yapamazsanız görsel olarak bakıp da yapabilirsiniz ama bütün işlemler bu şekilde. Bu işlemleri uyguladıktan sonra siteniz Google Search Console'a kaydoluyor arkadaşlar. Ve kaydolduktan sonra da bir sonraki videomuzda da nasıl indeksleme yapacağınızı öğreteceğiz arkadaşlar. Bu konumuzda burada bitiriyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni içerikler en kısa sürede gelecektir arkadaşlar.